Arkadaşlar bakın bu pompon gülü dediğimiz Güney Mumoğlu kanalımda videosunu paylaşmıştım. Bakın her bir sürgününden tomurcuğa durmuş arkadaşlar. Aslında bunu budamam gerekiyordu. Elbette ki yine geç kaldım. Çünkü biliyorsunuz yalancı bir bahar geçirmiş olduk. Ve bu da bitkilerimize iyi ve kötü bir şekilde yansıdı. Zamansız bir şekilde tomurcuğa durdular. Bakın ne kadar çok büyük bir bitkim bu aslında ve her yeri tomurcuk dolu. Umarım yansıtabiliyorumdur sizlere. Arkadaşlar bu açtığı zaman sapsarı dolu dolu çiçekler açıyor arkadaşlar. İnanılmaz güzel, hoş sarı çiçekler açıyor. Bakın orada da üretmiş olduğum sukulentler, kaktüsler, onları bilerek korumaya almadım ve görmüş olduğunuz gibi gerçekten de hiç etkilenmediler. Harika görüntüleri oldu. Yani soğuğa alıştırdığımız bitkiler gerçekten çok güzel oluyorlar arkadaşlar. Bakın zambağım da dolu dolu olmuş, sürgünlere durmuş bu şekilde. Bu güzelliği sizinle paylaşmak istedim. Bakın şeftali ağacımız da çiçeğe durdu. Erik ağaçlarımız çiçeğe durdu. Bu güzellikleri sizinle paylaşmak istedim. Kanalıma abone olur, bildirim zilini açarsanız tüm videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz benim kanalım Güney Mumoğlu kanalım. Bu kanalı yeni açtım. Ve sizinle bu şekilde güzel değişik videolar paylaşmayı seviyorum. Bakın lilyumlarım da çiçeğe durdu. Sürgüne geçti. Güllerimi henüz budamadım arkadaşlar. Birkaç gün içinde budayacağım. Mart ayının sonunu bekliyorum. Çünkü biliyorsunuz yalancı bir bahar ne yazık ki geçiriyoruz. Bakın çiçekler açtı. Burası aslında evimin arka bahçesi. Umarım yansıtabiliyorumdur. Bakın çok güzel çiçekler açtı. Şeftali ağacı çiçeğe durdu. İnşallah yuvarlanmam şuradan bir yerden. Şeftali ağacımız bu şekilde çok güzel çiçeklere durdu. Erik ağaçları çiçeğe durdu. Ama ne yazık ki hala çok soğuk arkadaşlar. Bu güzellikleri sizinle paylaşmak istedim. Güney Mumoğlu kanalım, geri dönüşüm kanalım ve detaylı anlatım olacak şekilde bitkileri anlatıyorum sizlere. Kanalıma abone olur, bildirim zilini açarsanız tüm videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Videolarım tekrar çıkışa geçti ve bunu sizlere borçluyum. Destek olan, beğeni yapan, paylaşan, yorum yapan herkesten Allah razı olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, takipte kalmayı unutmayın.